Merhabalar, Nagiş ile El İşi Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu lifimizin yapımını göstereceğim. Lifimiz dört renkten oluşuyor. Yeşil, sarı, pembe ve beyaz. Bonbonun iplerini kullanacağım arkadaşlar. Tığ olarak da iki numara tığ kullanıyorum. Ee, lifimiz üçlü set olarak olacak. Şu şekilde ben yuvarlak olanının bir tanesini yaptım. Bir alt videomda da paylaştım. Sayfamda mevcut. Bunun ardından uzun olanını yapacağız. Şöyle şimdi düz olanıyla başlayalım. Şimdiden yapacak olan herkese kolay gelsin. Ben şöyle on yedi tane fıstık yaptım arkadaşlar. Tekrar buradan fazladan iki tane fıstık yapıyorum. Eğer örgünüz sıkıysa on dokuz veya yirmi birde yapabilirsiniz siz. Tekrar bu şekilde fıstık yapıyorum. Yine üstünden bu fazlalık oluyor arkadaşlar. on yediden sonra on sekizinci olan. Tekrar tepesine bir fıstık daha. Bu ikisini dönmek için kullanıyorum. Tekrar fazladan yapmış olduğum fıstığımın içine tekrar fıstık yapıyorum. Tekrar bir tane de diğer yuvadan üç tane oldu. Üçünü birlikte topluyorum. Tekrar toplamış olduğum yerden aşağıdan tekrar diğer yuvadan fıstığım üç tane oldu. Üçünü birlikte topluyorum. Bir zincir, tekrar toplamış olduğum yerden fıstık. Hemen aşağıdan bir fıstık. Tekrar diğer yuvadan bir fıstık. Fıstığım üç tane oldu. Üçünü birlikte topluyorum. Bir zincir. Tekrar toplamış olduğum yerden bir fıstık. Yine aşağıdan bir fıstık. Tekrar diğer yuvadan bir fıstık.
Fıstığım üç tane oldu. Üçünü birlikte topluyorum. Bir zincir. Bu şekilde üçlü fıstıkla başa kadar devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, bu sıramızı başa kadar geldim. Tekrar çeviriyorum. Yine baştan bir fıstık. Fıstığımı tek olarak topluyorum. Tepesine tekrar bir fıstık. Tekrar aşağıdan bir fıstık. Yine aynı yuvadan bir fıstık. Tekrar diğer yuvadan bir fıstık. Fıstığım üç tane oldu. Üçünü birlikte topluyorum. Bir tane zincirimi çektim. Tekrar tekrar yeşil ipimi alıyorum. Rengarenk yapacağımız için yeşil ipimizle başlıyorum. Tekrar ilmeğimi uzattım. Toplamış olduğum yerden bir fıstık. Tekrar aşağıdan bir fıstık. Beyaz ipimizi arada yürütüyoruz. Tekrar diğer yuvadan bir fıstık. Fıstığım bu şekilde üç tane oldu. Üçünü birlikte topluyorum. Bir zincir. Tekrar yeşil olanı bıraktım. Beyaz olanla devam ediyorum. Yeşil olanı arada yürütüyoruz. Toplamış olduğum yerden bir fıstık. Tekrar aşağıdan bir fıstık. Tekrar diğer yuvadan bir fıstık. Fıstığım üç tane oldu. Üçünü birlikte topluyorum. Bir zincir. Tekrar beyaz olanı bıraktım. Yine yeşil olanla devam ediyorum.
Toplamış olduğum yerden bir fıstık, aşağıdan bir fıstık, diğer yuvadan bir fıstık. Fıstığım üç tane oldu. Üçünü birlikte topluyorum. Bir zincir, tekrar beyazla devam ediyorum. Bir beyaz, bir yeşil, bir beyaz, bir yeşil. Bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Sıra sonuna kadar bu şekilde örelim. Evet arkadaşlar, bu şekilde sıra sonuna geldim. Bakın başta bir tane beyazımız var. Yine sonda da aynı şekilde beyazımız var. Tekrar çevirdim. Köşe kısmından bir tane fıstık. Fıstığımı tek olarak topluyorum. Bir zincir, tekrar tepesine bir fıstık daha. Bu şekilde tekrar aynı yuvaya, köşe kısımdaki yuvaya bir fıstık daha yapıyorum. Tekrar diğer yuvaya geçiyorum. Fıstığım üç tane oldu. Üçünü birlikte topluyorum. Bir zincir, toplamış olduğum yerden bir fıstık. Yine aşağıdan bir fıstık. Diğer yuvadan bir fıstık. Fıstığım üç tane oldu. Üçünü birlikte topluyorum. Bir zincir, tekrar toplamış olduğum yerden bir fıstık, aşağıdan bir fıstık, tekrar diğer yuvadan bir fıstık. Fıstığım üç tane oldu. Üçünü birlikte topluyorum. Tekrar bir zincir, toplamış olduğum yerden bir fıstık, aşağıdan bir fıstık, tekrar diğer yuvadan bir fıstık.
Fıstığım üç tane oldu. Üçünü birlikte topluyorum. Bir zincir. Bu şekilde bu sıramızı beyazla sıra sonuna kadar örüyoruz. Evet arkadaşlar, yine bu şekilde sıra sonuna geldim. Tekrar çeviriyorum. Yine köşe kısımdan bir fıstık yapıyorum. Fıstığımı tek olarak topluyorum. Bir zincir, tekrar tepesine bir fıstık. Tekrar aşağıdan bir fıstık. Tekrar diğer yuvadan bir fıstık. Fıstığım üç tane oldu. Üçünü birlikte topluyorum. Bir zincir. Bu şekilde tekrar bu defa sarı ipimi alıyorum. Tekrar bu şekilde buraya ipimi sabitliyorum. Sabitlememi yaptım. Tekrar toplamış olduğum yerden bir fıstık, aşağıdan bir fıstık, tekrar diğer yuvadan bir fıstık. Yine ipimizi burada yürütüyoruz. Fıstığım üç tane oldu. Üçünü birlikte topluyorum. Bir zincir. Tekrar sarı olanı bıraktım. Beyaz olanla devam ediyorum. Tekrar ilmeğimi uzattım. Toplamış olduğum yerden bir fıstık. Aşağıdan bir fıstık. Bu defa bakın arkadaşlar, sarı ipimizi yürütüyoruz. Aşağıdan bir fıstık. Tekrar diğer yuvadan bir fıstık. Fıstığım üç tane oldu. Üçünü birlikte topluyorum. Bir zincir. Tekrar beyazı bıraktım. Yine sarı olanla devam ediyorum.
Toplamış olduğum yerden bir fıstık, aşağıdan bir fıstık, tekrar diğer yuvadan bir fıstık. Fıstığım üç tane oldu. Üçünü birlikte topluyorum. Bir zincir. Tekrar sarı olanı bıraktım. Beyaz olanla devam ediyorum. Toplamış olduğum yerden bir fıstık, aşağıdan bir fıstık, diğer yuvadan bir fıstık. Fıstığım üç tane oldu. Üçünü birlikte topluyorum. Bir zincir, tekrar sarı yapıyoruz. Bir beyaz, sarı, beyaz, sarı, bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Bu sıramızı da bu şekilde başa çıkalım. Evet arkadaşlar, bu şekilde yine sıra sonuna geldim. Yine beyazla devam ediyoruz. Tekrar köşe kısımdan bir fıstık. Fıstığımı tek olarak topluyorum. Bir zincir, tekrar tepesine bir fıstık. Bu şekilde tekrar aşağıdan, yani köşe kısımdan tekrar fıstık. Diğer yuvadan bir fıstık. Fıstığım üç tane oldu. Üçünü birlikte topluyorum. Bir zincir. Tekrar toplamış olduğum yerden bir fıstık. Aşağıdan bir fıstık. Tekrar diğer yuvadan bir fıstık. Fıstığım üç tane oldu. Üçünü birlikte topluyorum. Bir zincir. Tekrar toplamış olduğum yerden bir fıstık. Aşağıdan bir fıstık. Tekrar diğer yuvadan bir fıstık.
Fıstığım üç tane oldu. Üçünü birlikte topluyorum. Bir zincir. Bu sıramızı yine aynı şekilde beyazla başa kadar örüyoruz. Evet arkadaşlar, beyazla yine sıra sonuna geldim. Tekrar buradan lifimi çevirdim. Yine köşe kısımdan fıstık yapıyorum. Fıstığımı tek olarak topladım. Bir zincir. Tekrar tepesine bir fıstık daha yapıyorum. Tekrar yine köşeden bir fıstık. Yine aynı yere batıyoruz. Bu şekilde. Tekrar diğer yuvadan bir fıstık. Fıstığım üç tane oldu. Üçünü birlikte topluyorum. Bir zincir. Tekrar bu defa pembe ipimi alıyorum. Tekrar buradan sabitledim. İlmeğimi bu şekilde uzattım. Toplamış olduğum yerden bir fıstık. Tekrar aşağıdan bir fıstık. Yine burada beyaz ipimizi yürütüyoruz. Tekrar diğer yuvadan bir fıstık. Fıstığım bu şekilde üç tane oldu. Üçünü birlikte topluyorum. Bir zincir. Tekrar pembe olanı bıraktım. Beyaz olanla devam ediyorum. Bu defa pembeyi yürütüyoruz arada. Toplamış olduğum yerden bir fıstık. Aşağıdan bir fıstık. Tekrar diğer yuvadan bir fıstık. Fıstığım üç tane oldu. Üçünü birlikte topluyorum. Bir zincir. Tekrar beyazı bıraktım. Yine pembe olanla devam ediyorum. Toplamış olduğum yerden bir fıstık. Tekrar aşağıdan bir fıstık. Tekrar diğer yuvadan bir fıstık.
Fıstığım üç tane oldu. Üçünü birlikte topluyorum. Bir zincir, tekrar beyazla devam ediyorum. Bu sıramızı da bu şekilde devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, ardından pembe olan sıramızın ardından yine beyazla devam ediyoruz. Beyazdan sonra yine bu rengimizi koyarak bu şekilde sırayla istenilen mesafeye gelinceye kadar örüyoruz. Evet arkadaşlar, düz bir şekilde lifimi baştan sona kadar aynı şekilde devam ettim. Altta on yedi tane fıstığımız vardı. Tekrar kenarda da on yedi tane fıstığımız var. on yediye on yedi yaptık. Tekrar kenar kısmını yapıyoruz. üç tane zincir çekiyorum. Tekrar fıstık yapıyorum. bir, iki, üç, dört. Fıstığımı topluyorum. Tekrar üç zincir. Yine fıstığımın dibine dönüyorum. Buraya sabitledim. Tekrar bir, iki, üç zincirle diğer yuvaya geçiyorum. Tekrar yuvaya geçtim. Yine üç zincir çekiyorum. Tekrar fıstık yapıyorum. Yine dört defa sarıyoruz. iki, üç, dört. Tekrar fıstığımı topladım. Yine üç zincir. Tekrar aynı yuvaya, fıstığımın dibine geri batıyorum. Tekrar üç zincir. Diğer yuvaya geçiyorum. Tekrar zincirimi buraya sabitledim. Tekrar üç zincir. Tekrar fıstık. Fıstığımı topladım. Tekrar üç zincir. Tekrar fıstığımın dibine. üç zincirle diğer yuvaya geçiyorum.
Tekrar üç zincir, yine fıstıkla devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, kenar kısmını da bu şekilde dolanarak tamamlıyoruz. Dört köşesini de bu şekilde tamamlıyoruz. Evet arkadaşlar, bu şekilde kenar tomurcuklarını da tamamladım. Bu lifim de böylece tamamlanmış oldu. Tekrar diğer videolarla yine görüşmek üzere. Hoşça kalın.